Böyleydi, bu hale geldi. Diyarbakır'ın tarihi Sur ilçesinin sembol eserlerinden biri olan dört ayaklı minare ve çevresindeki tarihi yapılar terör örgütü P K K'nın saldırıları nedeniyle büyük zarar gördü. Harabeye dönen bölgeye aylar sonra ilk defa yirmi dört ekibi girdi.
Tarihi dört ayaklı minare herkes bilir. Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi işte bu bölgede e, vurulmuştu, e, öldürülmüştü ve şu an tarihi e, o köprüde, dört ayaklı minarede şu an restorasyon çalışmaları devam ediyor.
Terör örgütü P K K'nın Sur'da yuvalanma faaliyetlerinin ardından ilçe sınırlarında yirmi sekiz Kasım iki bin on beşte P K K'lı teröristlere yönelik operasyon başlatılmıştı. Operasyon tam yüz üç gün sürdü. Bu süre içerisinde terör örgütü P K K mensupları aralarında tarihi değeri olan binalarında bulunduğu birçok yapıyı patlayıcılar yerleştirerek yerle bir etti. Geriye bir harabe kaldı ama şimdi yeniden imar çalışmaları başladı. Terör örgütü P K K'nın yaktığı tarihi Kurşunlu Camii'ndeki restorasyonda yirmi dört ekibinin kamerasına yansıdı.
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde tarihi beş yüz yıllık Kurşunlu Camisi yüz üç gün süren operasyonlarda yakılarak tahrip edilmişti ve caminin tekrar eski görünümüne kavuşturulması için Diyarbakır Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından çalışmalar devam ediyor.
Terör örgütü P K K'nın saldırılarında Sur'daki tarihi Keldani Kilisesi de büyük zarar gördü. P K K terörünün Sur'dan silinmesinin ardından kiliseye ilk kez yirmi dört ekibi girdi.
Sur ilçesindeki tarihi Keldani Kilisesi'ndeyiz. Tabi o çatışmalardan yoğun olarak bu kilisede etkilenmişti. Buranın da yapılması için de şu an çalışmalar yoğun olarak devam ediyor.
İlçede süren restorasyonların aslına uygun ve hızlı bir biçimde yapılabilmesi için de bir komisyon kuruldu. Mimarlık ve sanat tarihi alanında uzmanlardan oluşan komisyon üyeleri sık sık restore edilen yapılarda süren çalışmaları yerinde inceliyor.